Arkadaşlar size bugün nasıl bezelye ayıklanır onu göstereceğim. Çok kolay bir taktik. Ee, gerekenler bezelye, siz, kolunuz. Arkadaşlar bezelye görüyorsunuz. Bezelyenin peteğin olduğu bir yere geçiyoruz. Bezelyeyi böyle vuruyoruz ve bezelyemiz ayıklanmış oluyor arkadaşlar. Bakın bezelyemiz ayıklandı. Görüyorsunuz. Arkadaşlar yani bizim taktiğimiz budur arkadaşlar. Bakın bir dakika. Arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz. Aşırı rahat bir şekilde ayıklıyorsunuz. Artık yani içi çıktı bezelyenin arkadaşlar. Arkadaşlar böyle ayıklayın, tamam mı? Bana güvenin bakın. Bana güvenin bakın. Bakın açıyorsunuz. İlk açma zaten iki dakika arkadaşlar. Bezelye böyle ayıklanır. İkinci taktiği gösteriyorum. Arkadaşlar ikinci taktiğimiz yere vurmak. Yere vuruyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar ikinci taktiğimiz bu. <laughs> Bir dakika. Bakın arkadaşlar kırıldı. Arkadaşlar iki kere vurmanız gerekiyor yani benim gücümde. Bakın arkadaşlar içinden tane çıktı. Bezelye böyle kırılır bakın. Görüyorsunuz. Bezelye çıktı. Bezelye çıktı bakın. Ah. Görüyorsunuz. Yani böyle kırılır bezelye. Ben nasıl gösterebilirim ki? Bir dakika arkadaşlar nasıl göstereyim? Arkadaşlar dersten öldüğümüzü biliyorum. Ondan bir tane daha kırmamız. Bezelyeler de ders söylüyoruz arkadaşlar. Hayat bilgisi kitabımız bezelye ile kırabiliyoruz. Bezelye hayat bilgisi kitabı ile kırılıyor. Arkadaşlar bakın mucize gibi ama çatlattı arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bakın bezelye çıktı. Hayat bilgisi ders kitabı ile de kırabiliyoruz. Ödevler sayesinde kırabiliriz arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu bakın. Arkadaşlar bu kadar güzel bir şey görülmedi. Bezelyeler sayesinde bezelyeleri kitaplarla da kırabiliriz yani. Hani hadi arkadaşlar dersler yüzünden hani biz derslere alıştık. Mesela bu koltukta izlersen para pres oldu. Ama hadi anladınız siz. Hadi bay bay.